300. 300. 1, 2, 3 geç. Ne oldu? Hemen giyeyim bakalım. Giysem bugün bunu giyeyim. Sevgilim de gelir. Evet. Geliyorum, kapındayım, tamam. Bekliyorum. Geldim. Tamam, açıyorum. Geldim. Geldim hayatım. Ay gel gel şekerim ya. Telefonumu aşağıya bırakın. Kardeşim de uyanmadı. Onun için de hediye getirdim sizin için. Ama önce ha, çok güzel. Güzel bizim için. Ne gerek var ya? Ay parfüm de almışsın. Kardeşim için şey de almışsın. Ay çok güzel. Ay kedim yüzüne düştü. Bu ne? Bilmiyorum. Çok güzel. Ben bunu tamam. Neyse sonra görüşürüz. Ben telefonumu alayım, çıkmam lazım. Biliyorsunuz beni görmeyi sevmiyor kardeşim. Gel gidelim. Gidiyorum. Görüşürüz. Çok güzeldi. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Çok güzeldi ya. Değil.
Neyse. Kardeşimin şeylerini de buraya koyayım. Kırpmış o kadar da lezzetli değil. Biraz daha lezzetli canım. Çok güzel olmuş bu kivi, iyi ki vermiş. Almışım. Neyse. Ben çok beğendim, yiyeceğim. Burada açamadım ama burada dursun. Bu da her zamanki yerinde. Uyan, uyan güzel prenses. Günaydın abla. Bu gereksiz gelmedi değil mi? Gereksiz deme. O senin için hediye almıştı. Oo, özür dilerim. Ne demek istemedim. Ah, merak etme. Çok mutlu oldum. Arabamı da çok seviyorum. Neyse hadi gidelim. Hadi sen burada oyna. Telefonu da şuraya koyayım. Neyse ben bu duş alacağım zaten. Buluşacağız sonra. Bunu sonra giyelim. Şunu şuraya koyayım. Bir dakika. Tamam. Tamam. Götürelim. Geldim kardeşim.
Sonra değişim. Ya da şimdiden seçeyim. Bu olmaz. Güzel bir şeyler seçmek istiyorum. Bu çiçekli olur belki ama neyse. Aha, bunu beğendim. Bunu beğendim, bunu giyeceğim. Kardeşim bana makyaj yapar mısın? Tabii abla. Pardon pardon. Neredeyse parfümümü unutuyorum canım benim. Çok güzel oldu. Abla çok üzgünüm. Neyse o parfümsüz gidelim artık, onun hesabını da soralım. Neyse. Hediyeler artık zaten masraf girmemek için yapmıştır. Neyse sen burada bekle, yemeği hazırlayayım, yemek yiyelim öyle gideriz. Gideyim. Ne. Hazırlayayım. Ben bunu içerim. Yine de bunu götüreyim. Kardeşim için bunu. Kahve içmek daha sağlıklı.
Kardeşim. Teşekkürler. Teşekkürler abla. Oh, beğendin mi? Çok beğendim. Bakalım tadına. Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çok güzel gerçekten. Hadi ben gideyim ablacığım. Görüşürüz abla. Onun önce sana bakmam lazım değil mi? Tam burada otur bakalım. Güvenlik kameralarını yerleştirdim. Ne de olsa o bilmese de ben onun ne yapacağımı bileceğim. Çantamı alayım. Banka ve kredi kartımı alayım. Telefonumu alayım. Nerede telefonu? Ha. Eve gidebilirim. Telefonumdan izlerim artık. Tuvalete diyeyim. Evet kardeşim bezon orada falan halledersin. Ben güveniyorum, gidiyorum. Anahtarı da alıyorum yani. Görüşürüz. Ben geldim. Ben şuradan bir şey alacaktım da önünüze geçebilir miyim? Kusura bakmayın. Ne kusuru olacak, sen çok güzelsin ben yeterim. Teşekkürler, mahcup oldum. Hem bundan bir de bundan alacağım. Rica ederim. Ben Geldim. Hoş geldin benim. Pizza da aldım. Yavaş yavaş başlayacağım. Sana küçük bir hediye. Neymiş o bakayım? Çok severim. Hadi başlayalım videomu. Pizza. Ben şuradan biraz daha seveyim. Biraz alacaktım. Teşekkürler. Biraz daha aldım. Bu da benim için. Doğum günüm için. Ben şimdi kredi kartıyla öderim. Hı, her zaman geldim. Hep ne zaman geldi derim. Daha şu çizmeyi göstereyim, çok seviyorum. Gidelim hadi. Kaldık. Hı. Hı.